Dedim ya Mehmet'im ondan işte. Bak Serhendi Dehlevi'de durumlarda WhatsApp'ta ne güzel söylüyorlar değil mi? Senin bütün sohbetlerini dinleyenler hep anlattıkların o yazılanlar ha. Hiç unutma, ölü olsaydın seni dinleyenler ne derlerdi biliyor musun? Çok doğru söylemiş o zat, o kimse. Canlı olduğun için hasetçiler kudururlar. Hiç unutma, bitmeyecek bunlar. Bunlar bitmeyecekler. Çünkü niye? Ağaç, meyve veren ağaç taşlanır, doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar. Çünkü nefisler böyledir Mehmet'im. Nefis işi acayiptir. Çok acayiptir. İnsan sanma varlığından kurtulmadıkça da bu sohbetlerden, o okuduklarından nasibini alamazlar. Bak senin için örneğin anlattığın sofilik, o yazılanların hepsi, hepsi içinde. Bak unutma Mehmet'im, hepsi içinde, unutma. Bak oraya şimdi okuyorlar değil mi? Seni dinleyip de e, beğenmeyenler onu okurken ne diyorlar biliyor musun? Çok doğru söylüyorlar. Anladın inceliği? Doğru, doğru adama gider. Unutma. Yanlış adam doğruları kendi içine çekerken ne yapar? Yanlışa çevirir. İslam dinini e, anlatanlar, bildirenlerde bir sıkıntı var mı? Yok. Peki İslam aleminin mensuplarında sıkıntı çok mu? Çok. Neden? Bir düşünmek lazım. Ben Müslümanım diyen, ben Sofiyim diyen bir insanın Hazreti Resulullah'ın anlattığı şekilde Kur'an ve sünnete göre, e bunları tabii belirleyici alimler, İmam Maturidi, İmam Eş'ari Kaddesallahu, Selefi alimleri, o sahabeler. Şimdi insanlar bunlara gerçekten inansalar bugün ümmetçilik olurdu. Bugün Müslüman bu halde olmazdı. Tasavvufu da gerçekten yaşayanların dinlense tasavvuf yaşanırdı. Öyle zamanlar ki çok dikkat etmen lazım Mehmet'im. Çok uyanık olman lazım. Unutma, sanan bir insan kendi inancının dışında alemin en kralını dinlese, ölüyse evet doğru der. Canlıysa da millet ona veli demişse evet doğru der. Ama kalbi demez. Hiç unutma bunu. Doğruya doğru diyen insan doğrusu olur o. Hiç unutma bunu. Kendi doğrusunu işitte, işittikleri zaman ama mutlu olurlar. Hatırla, iki tane esvelin otursa Müslüman mutlular. İki emmare otursa mutlular. Neden? Birbirleri ikisi de yanlış ya. Birbirlerini tasdikleme, tasdikledikleri için, birbirlerini övdükleri için mutlular. E şimdi bunları bilmediği zaman da ne oluyor? İnsan yaşamıyor. Peki yaşayan insan ne olur peki bu insanların içine girerse? Perişan olur.
Onlar bunu kabul etmez. Peki şeyi nasıl kabul ediyorlar? Gerçek manada kabul edilmiyor. Allah Celle Celaluhu yaratıyor, yardımcı oluyor, insanı ulaştırıyor ama kişi hakiki manada ıslaha girmiyor. Biatı gerçek değil. Peki bunu nasıl anlayacağız Mehmet'im? Şöyle anlayacağız. Namaz nimetini Allah veriyor, bedene emrediyor değil mi? Abdest alıyor, kıbleye dönüyor. Kişi de dönüyor mu? Dönüyor. Peki namazın sıhhati, sağlığı açısından baktığın zaman dikkat et şimdi. Kişi Allah Ekber dedikten sonra nerede geziyor? Kulakları ses arıyor. Kalbi hesap kitap yapıyor. Değil mi? Namazda değil halbuki adam. E bunu da İslam söylüyor. İşte bunlar hakikattir Mehmet'im. Bu hakikati e, yaşamadıktan sonra unutma. Alimim diyen gezen bilen kabul edemez. Kaide böyledir. Artık etten kemiği çıkarttılar, sana öyle gösteriyorlar. Unutma, etten kemiğe takılırsan kaybedersin. Bu zamanın Müslümanı şeklen aldanmış, amellen aldanmış, sanma üzerine yaşıyor. Bu zamanda Kur'an ve sünnetten upuzak bir yaşantı var. E sen de uzaksın Mehmet'im. E düşün yani, piyasayı bir hesapla. Anladın? Şimdi okuduğun zaman ne garip geldi değil mi? Hep sana edilen sohbetler yazıyordu. Aynı kimse, aynı e, yörüngeye bağlı, aynı şeyhe bağlı mensuplu arkadaşlar ama söylemlerinden nasıl gıcık oluyorlar değil mi? Ve aynı insanlar belki doğruları okuyacaklar, doğru doğru diyecekler onlara. İşte bu böyledir. Nasip işidir. Unutma, Allah için yaşayan insan böyle olmaya başlar. yirmi dört saat İslam'ın içine girersin. yirmi dört saat. Ve her şeyin Allah için olmaya başlar. Gerçek İslam böyledir. Bugün insanlar bunu talep etmezler. Çünkü dünyaya öyle bir bağımlı olmuş ki insanlar, dünya sıkıntılarına öyle bir girmişler ki, Kafsı Sani'nin dediği gibi melanetli lanetli dünyanın içine düşmüşler. Çıkmak isteyen azdır Mehmet'im. Hakikati işitir, herkes işitir. Masum olan Allah'tır. Ama nefisleri tanıdın değil mi? Herkes bir bahane uyduruyor değil mi? Devamlı muhabbet yok. Devamlı muhabbete gelen yok. Sorular yok. Onlara soru zaman ne diyorlar? Çalışıyorum, bilmem neyim, bilmem. Bak hep nefis aklıyor diyemiyorlar. Kardeşim benim Allah rızasına talebim yok ki. Benim derdim dünyada ferahlık. Dini gördün mü? Yok. Hepsini masum. Hepsi masum. Hepsi hesap gününü hesaplıyor. Ya gıybet yapıyorlar. Laf taşıyorlar. Haramı büyük günahtır bu. Ama onlar için günah değil. Değil mi? Ne acayip işler. O yüzden yola devam.
Allah için anlatacaksın. Allah için olacak. Çünkü insanların ihtiyacı var. İlla birilerine bir unutma. Rahmetullahi aleyhi Seydan dediği gibi bin kişi değil, bin kişide bir kişi alan olsun. Gerçekten mürşidi kamile varan olsun. Sebep olursun, ne ala. Çok dikkat edeceksin, uyanık olacaksın. Hasetçilerin haseti bitmeyecek. Buğz edenlerin buğzu bitmeyecek. Allah'a sığındığın için rahat et. Unutma, çevrendekiler de alıcı değil. Yani onlar da böyle sevgi, pıtırcıya falan hepsi oyun. Kurnaz olacaksın. Devamlı Rabbil Alemine sığınacaksın. Mürşidin rabıtasına sığınacaksın. Rabıta yapacaksın. Bol bol mürşidi düşüneceksin. Allah için anlat. Yoluna devam et. Unutma. Haset, hasetçinin özelliğidir. Kimse haset ediyorum demeyecek. Demezdi. Unutma bunu, tamam mı? Uyanık ol, dikkat et. Yola devam et.